Adam düşünmeden "Kızın oldu, tebrikler" dedi ve saniyeler içinde yere yapıştırıldı. Hindistan'da bir erkeğin kız çocuğu sahibi olması büyük bir utanç sayılırken erkek çocuk sahibi olmak herkese tatlı dağıtma sebebiydi. Bu adamın şansı ise çok kötüydü. Karısı üç kez üst üste kız doğurdu. Dördüncüde erkek beklerken yine kız oldu. Köydeki bütün hocalara, falcılara yalvardı. Doğum günü geldiğinde tüm köy erkek çocuk doğarsa pay çıkarma umutlarıyla ondan bile daha gergindi. Ama sonuç yine kızdı. Bu adam genç yaşta ulusal şampiyon olmuş ünlü güreşçi Mahavir'di. Fakat babası onu tarlaya dönmeye zorlayınca hayallerini bırakmak zorunda kalmıştı. Oğlunu şampiyon yapmayı hayal ederken dört kızı olmuştu. Derken bir gün kızlarının mahalledeki güçlü erkek çocukları kolayca yere sermesini gördü ve o an kafasına dank etti. Neden ille oğlan? Kızlar da şampiyon olabilir. Mahavir kızlarını demir disiplinle eğitmeye başladı. Sabah saat 5'te koşu, 2 saat antrenman, kısa saçlar, erkek kıyafetleri, yağlı yemek yasak, her gün ağır idman. Köy halkı dalga geçti. Karısı kızların asla evlenemeyeceğinden korktu. Kızlar ise bu sert hayattan nefret etti. Ama 14 yaşındaki arkadaşlarının zorla evlendirildiğini görünce gerçeği anladılar, babaları onları kurtarıyordu. En büyük kız Gita kısa sürede inanılmaz başarılar gösterdi. Yerel, bölgesel ve ulusal yarışmaları kazandı. Milli takıma seçildi ve akademide eğitim almaya başladı. Uluslararası arenada yarıştı ama babasının disiplininden uzaklaşınca saç uzattı, oje sürdü, film izledi, abur cubura daldı. Eve döndüğünde babasını bir kez yenince kibirlendi. Fakat sahneye çıkınca üst üste rezil edici yenilgiler aldı. Gururu kırılınca babasından af dileyip yeniden onun çizgisine döndü. Koç Mahavir'i akademiden kovsa da ikili gizli gizli duvarlardan atlayarak antrenman yapıp telefonda taktik çalıştı. Commonwealth finalinde Gita iki kez yenildiği Avustralyalı rakibiyle karşılaştı. Koç kıskançlıkla Mahavir'i depo odasına kilitledi. Son 22 saniyede Gita 4 puan gerideydi. O anda babasının öğrettiği hareketi hatırladı ve mucizevi bir vücut fırlatma ile 5 puan alarak maçı kazandı. Podyumda gururla dururken milli marşı duyan Mahavir kızının kazandığını anladı ve gözyaşlarına boğuldu. Bir görevli kapıyı açınca koşarak kızına gitti. Gita onun geldiğini görünce çiçeğini fırlatırcasına koştu. Yılların hayali sonunda gerçekleşmişti. O gün 10 yıldır beklediği sözleri babasının ağzından duydu.